Günaydın. Yeni bir gün başladı. Hadi güne harika bir başlangıç yapalım. Yatağından kalkınca hemen yatağımızı toplayalım. Yorganı düzelt, yastığı koy. Süpersin. Odalarımız düzenli olunca ne kadar güzel görünüyor, değil mi? Şimdi banyo zamanı. Önce tuvaleti kullanalım, sonra sifonu çekelim ve sonra da ellerimizi güzelce yıkayıp sabunla köpürtelim. İşte böyle. Tüm mikroplar gitsin. Sıra bembeyaz dişlerimizde. Diş fırçanı al ve macunu sür. Yukarı ve aşağı, sağa ve sola. Harikasın. Dişlerimiz pırıl pırıl oldu. İşte bu kadar. Artık güne başlamak için hazırsın. Sen de her sabah bunları yaparak harika bir kahraman olabilirsin. Unutma, sen de yapabilirsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitici videoda görüşmek üzere.